alındı. Hepinize iyi geceler. Nazara olmuştu? Daha büyük bomba. düşündüğün bir şey mi? Ne düşündüğünü bilmiyorum. Bence biliyorsun. Hep konuşulan ama asla hayata geçirilmeyen bir prosedür. Kod 74. Enteresan değil mi? Bu enteresandan çok daha fazlası. Daha da fazlası. sıra sende. Tekrar dene. Tekrar. Yine kabul etmezse ne olacağını ikimiz de biliyoruz. Denemezsen ne olacağını da biliyoruz. Denersen bir şansın var. Senden kolay vazgeçemezler. Üç deyince. Bir. İki. Üç. Apokalips. Kıyamet. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan demiştim. Hazır mısın? Her zaman. Bir ajanın görebileceği en üst düzey görevler bütünü. Kod 74. Türkiye için kıyamet planı. Demek Türkler nasıl kızdırılarsa büyük patronlara. Yıldırım projesinin hayata geçmesi çok şey demek. NATO'yu hiçe saydılar. Amerika'dan izin almadılar. Ve işte sonuç. Diyaloglar artık bitti. Sözlü mesajlar bitti. Artık aksiyon zamanı. Türkler en çok neyle övünürler? Tarih boyunca esaret altında kalmamakla. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hikayesi. İşte bu o çılgınlık hikayesi. İçeride kaos, kargaşa, iç savaş. Dünyanın gözünde ise itibarsız, çaresiz ve zayıf bir Türkiye. Sonrası bizim iktidarımız. Kulağa hoş geliyor. Onlarca yıldır uyuyan hücreler uyanacak. Bu 74 1974'e bir gönderme değil mi? Evet. Kıbrıs harekatı. İşgali diyelim. Türkler yine bugün olduğu gibi Amerika'yı NATO'yu dinlemediler. Sonra ambargolar başladı. Yokluk, gaz kuyrukları, yağ kuyrukları sokakta kardeş kavgaları ve mutlusu 80 darbesi sağcıları ve solcuları etkisiz hale getirdiler. Ama işte sönmüyor bunların içindeki memleket sevdası. Bir kere daha gereken yapılacak. Senin tadın var.